Ultra zengin olmanın bir insanın başına gelebilecek en kötü şey olmadığını hepimiz biliyoruz. Hatta belki şaşıracaksınız ama çoğu insan arzu ettiği her şeye sahip olmaktan zevk alır. Fakat bu dünyada Rothschild'ların, Bezos'ların, Musk'ların ve Gates'lerin bile her şeyi alma gücü yetmez. Bu 10 kraliyet ailesi hariç onlar muazzam zenginlik ve politik güçleriyle gezegenimizdeki en etkili insanlar arasındadır. İşte dünyanın en zengin 10 kraliyet ailesi. Liechtenstein Hanedanı. Avusturya ya da İsviçre'de yaşamıyorsanız bu küçük prensliği haritada bulmakta zorlanabilirsiniz. Liechtenstein, Alplerdeki Ren Nehri boyunca 8 kilometre genişliğindeki ve 25 kilometre uzunluğunda küçük bir araziyi kaplar. Sarp zirvelerin ortasında İsviçre ile Avusturya arasındadır. Bu küçük ülke dünyanın en zenginlerinden biridir ve hükümdarı Liechtenstein ailesi sadece Avrupa'nın değil dünyanın da en zenginleri arasındadır. Net serveti yaklaşık 4,4 milyar dolar olan kraliyet varlıklarının çoğu Liechtenstein Prensi 2. Hans Adam'ın adınadır. Hükümdar olmanın bazı ayrıcalıkları var. Mesela aile kendilerine ait LTG Grup Bankası'ndan elde ettiği devasa gelir üzerinden vergi ödememektedir. Buna ek olarak Prens, Avusturya ve Çek Cumhuriyeti'ndeki kaleler ve saraylar da dahil olmak üzere çok değerli mülklerden oluşan geniş bir portföye sahiptir. Maktum ailesi Dubai. Maktum ailesi yaklaşık 2 asırdır Dubai Emirliği'ni yönetiyor. Bu süre zarfında bir parça çöl arazisini ultra zenginler için bir cennete dönüştürdüler. Bu dönüşüm sırasında aile 19 milyar dolar değerinde büyük bir servet biriktirdi. Aralarında en zengin olanı hanedanın başı ve Dubai'nin hükümdarı Şeyh Muhammed bin Raşid El Maktum'dur. Yıllar içinde servetini 4 katına çıkarırken eğlenmeyi de unutmamıştır. Oğlu da babasına çekmiştir. Hamdan bin Muhammed El Maktum bazı benzersiz modellerin bulunduğu geniş bir altın araba koleksiyonuna sahiptir. Hamdan'ın ayrıca ultra lüks tanklardan oluşan bir filosu var. Görünüşe göre bu tanklar sırf zengin petrol iş adamlarının çölde sürmesi için yapılmış. Alevi Hanedanı Fas. Bu listedeki en köklü ailelerden biridir. Kökleri 13. yüzyıla kadar uzanır. Son 5 asırdır Fas'ı yönetiyorlar. Doğal olarak oldukça büyük bir servetleri vardır. 19 kişiden oluşan Fas kraliyet ailesinin toplam serveti 20 milyar dolardan fazla. Servette aslan payı tüm yatırımlarının ve iş girişimlerinin başında bulunan yıllık yaklaşık yarım milyon maaş alan krala aittir. Törenlere katılıp kalabalığa el sallamak için hiç de fena bir ücret değil. Öte yandan bu cömert maaş ailenin sadece yarım aylık saray masraflarını karşılıyor. Sarayın işletme bütçesinin 960 bin dolar civarında olduğu tahmin ediliyor. Çoğu kral için bir saray yeterli olurdu. Ancak Kral 4. Muhammed'in dünya çapında bir düzine sarayı var ve her biri ortalama 500 bin dolar civarında. Bolkiah Hanedanı, Brunei.
Brunei'deki Bolkiah Hanedanı yaklaşık 8 asırdır iktidarda. Bu süre zarfında İngilizlere ve diğer işgallere rağmen olağanüstü bir iş çıkardılar. Tabii ülke ve vatandaşları için değil, kendileri için. Bolkiah Hanedanı yaklaşık 30 milyar dolar değerinde ve abartılı yaşamlar süren kraliyet hanedanlıklarına göre bile fazla lüks yaşıyorlar. Pek çok insan bir saç kesimi için 21 bin dolar ödemez mesela. Ancak ya Brunei Sultanı saç modelini çok seviyor ya da bahşiş verirken fazla cömert davranıyor. Brunei liderinin daha ekstrem alımları arasında 120 milyon dolar değerinde altınla süslenen 400 milyon dolarlık özel jet var. Bu makinenin uçmaya devam edebilmesi gerçekten bir mucize. Bu harcamalar size biraz fazla gelebilir ama her saniye 147 dolar kazanan bir adam için çerez parası. Windsor Hanedanı, Birleşik Krallık. İngiliz kraliyet ailesi uzun zaman önce hükümdar olmaktan çok süperstar ailesi gibi bir şey haline geldi. Kraliçe ve tuhaf şapkaları pop kültürünün bir parçası oldu. Kraliyet ailesi çoğu Büyük Britanya'daki gayrimenkulde olmak üzere 88 milyar doların üzerinde bir servete sahiptir. Ailenin portföyünde Windsor Malikanesi ve Buckingham Sarayı gibi değerli saraylar da dahil olmak üzere yaklaşık 10 milyar değerinde mülk var. Tipik olarak kraliyet aileleri söz konusu olduğunda kral veya kraliçe en zengin olanlardır ancak Windsor ailesinde bu durum biraz farklı. En zengin üyeleri asla tahta bile çıkamayacak. Kraliçenin 500 milyonu torunlarının 5 milyarının sadece %10'una tekabül ediyor. Evet, henüz 6 yaşında olan Prenses Charlotte'un inanılmaz bir serveti var. Ayrıca İngiliz kraliyet ailesinin zenginliklerini gösterdiğini göremezsiniz. Elbette kraliyet muamelesi görüyorlar. Ancak dünyanın dört bir yanındaki denkleri yata dönüşen savaş gemileri, altın arabaları ya da dans eden zebralarıyla hava atarken onlarda böyle bir davranış göremezsiniz. Nehyan ailesi, Abu Dhabi. Şeyh Halife bin Zayed En-Nehyan liderliğindeki Abu Dhabi Kraliyet ailesi yaklaşık 150 milyar dolar değerindedir. Tahmin edebileceğiniz gibi birincil gelir kaynağı petrol ticaretidir. Aile Dubai'deki dünyanın en yüksek binası olan Burj Halife'nin yanı sıra birkaç 7 yıldızlı otele de sahiptir. Tahmin edebileceğiniz gibi Nehyan ailesi her türlü lüksle dolu göz alıcı bir sarayda yaşıyor. Kasr El Vatan Kraliyet Sarayı yaklaşık 2 milyara mal oluyor ve dünyanın en büyük sarayı. Milyarlarca dolarlık mülk, yat, araba ve uçakla Abu Dhabi Kraliyet ailesi zengin hayatını nasıl yaşayacağını kesinlikle biliyor. Sani Hanedanı, Katar. 41 yaşındaki Şeyh Tamim dünyanın en genç hükümdarıdır. Tahmini serveti yaklaşık 335 milyar dolar olan 3. en zengin kraliyet ailesine liderlik eder. Tabii ki ana gelir kaynağı fosil yakıtların ihracatıdır. Ailenin ayrıca Birleşik Krallık'ta geniş bir mülk portföyü var ve hatta New York'taki Empire State binasında hisseleri var. Aile Prime Industries'te büyük yatırımlar yaptı ve Volkswagen gibi otomobil üreticilerinin yanı sıra Barclays ve Tiffany Co. gibi diğer lüks şirketlerde de büyük bir hissedar. Katar hükümdarı kesinlikle nasıl lüks yaşanacağını biliyor. Aile doğadaki 1 milyar dolardan fazla değere sahip Kraliyet Sarayı'nda yaşıyor. Sarayın içinde çeşitli tören ve konaklama alanları bulunmaktadır. Hepsi bu kadar değil. İlginçtir ki Katar ailesi Birleşik Krallık'ta İngiliz kraliyet ailesinden daha fazla mülke sahip. Aile ayrıca geniş bir otomobil, uçak ve diğer lüks eşya koleksiyonuna milyarlarca dolar harcadı. Söylentilere göre FIFA yetkililerine 2022'de Dünya Kupası finallerine ev sahibi yapmalarına izin vermeleri için rüşvet bile verdiler. Futbol yetkililerinin nasıl olduğunu bildiğimden bunun gerçek olduğuna hiç şüphem yok. Es Sabah Hanedanı, Kuveyt. Es Sabah ailesi son 300 yıldır ülkeyi yönetiyor ve bu süreçte 360 milyar dolarlık büyük bir servet biriktirdi. Ailenin günümüzdeki yöneticisi Nevaf El Ahmet El Cebir Es Sabah'tır. Zenginliklerinin büyük bir kısmı petrol ihracatından gelse de aile başta Amerika olmak üzere dünya çapındaki varlıklardan önemli ölçüde faydalanıyor. 1980'lerden beri stratejik olarak satın aldıkları hisseler bugün büyük karlar getiriyor. Aile lüks yaşam tarzıyla ünlüdür. Lüks yaşam tarzları, egzotik hayvanları ve neredeyse kimsenin karşılayamayacağı diğer lüksleri içerir. Kültüre de sırtlarını dönmemişler. Tek başına bir mimari deha örneği olan 775 milyonluk bir kültür merkezini finanse ettiler. İçinde bir opera binası, tiyatrolar, kütüphaneler ve konferans salonları var. Bir yandan tüm batı lükslerinin tadını çıkarırken bir yandan kültürlerini de böyle koruyor olmalılar. Suud Hanedanı, Suudi Arabistan. Suud Hanedanı 1.7 trilyon dolarlık büyük servetiyle dünyanın en zengin kraliyet ailesidir ve kesinlikle bunu gizlemezler. Suudi Arabistan muazzam petrol rezervleri sayesinde dünyanın en zengin ülkelerinden biridir. Suud ailesi için eğer bir şey altın değilse onların dikkatini hak etmiyordur. Buna altın yatlar, arabalar ve mobilyalar dahildir. Altın bir bisikletleri var mı merak ediyorum. Emlak portföylerinde Fransa'da, İngiltere'de ve dünya çapında birinci sınıf gayrimenkuller var. Ailenin istediği her şey için fazladan ödeme yaptığı iyi biliniyor. Herkesin dikkatini çeken en son harcamaları Leonardo da Vinci'nin Salvator Mundi'si için ödedikleri rekor kıran bedeldi. Onlar adına zekice bir hareket. Bu servetlerinin sadece yönettikleri ülkenin en zenginliklerinden değil, keskin iş zekalarından ve akıllı yatırımlarından da geldiğini gösterir. Dünyanın en zengin 10 kraliyet ailesi bunlardı. Size en çok hangi aile şaşırttı? Aşağıdaki yorumlarda bildirin. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.